Yeterli mi?
Makine ortaya gözüküyor sana.
Şu da ondan ayrı.
İşte bak onun baş kısmı var ya. Bak iğne kısmı, yani iğne diye düşündüğümüz Hanif abi bak o.
Değil değil değil.
Hanif abi nerede?
Buradayım burada, baktım baktım.
Olabilir.
Olabilir. Belli olabilir.
Valla şimdiye kadar hani gör. Burada bir tane daha torus oluşturuyor.
Çok uzun.
Şurada da ince bir delik var abi bak. Şurada.
Şey olabilir mi?
Çavuştepe Kalesi'nin nekropol alanında bulunmaktayız. Bu yılki çalışmalarda e, her yıl olduğu gibi yine e, yeni bir buluntuyla karşılaştık. E, bu yeni buluntuda özellikle bir at başı ve at başının e, çenesine çakılı vaziyette, daha doğrusu bırakılmış vaziyette at gemi, halka şeklinde bir at gemiyle karşı, karşılaştık. Bronzdan üretilmiş, e, genelde bunlar e, takılarda kullanılan cins olarak adlandırılır ve pazubent veya bilezik olarak tabir edilirdi ama burada e, direkt atın çenesine gem şeklinde yerleştirilmiş ve muhtemelen de halka şeklinde kullanıldığını bize gösteriyor. E, bununla ilk defa karşılaşmamız Urartu arkeolojisi açısından çok önem arz ediyor. Çünkü ilk defa bulduğumuz bir in situ buluntu olması açısından çok önemli. Şimdi benzer halkalar ilk defa e, insan iskeletleri üzerinde bulmuştuk. Hem pazubent olarak hem de e, bilezik olarak kolun üzerinde bulunmuştu. Ama bu onlardan daha büyük bir vaziyette, büyük ebatta, e, yine bronzdan yapılmış. E, ama bu sefer atın e, gem olarak ağzının tam ortasına yerleştirilmiş e, durumda. E, bu da bize e, iki taraftan e, atı kullanan kişinin iplerini daha rahat kontrol etmesi için kullanıldığını gösteriyor. E, şu ana kadarki halka şeklinde Urartu arkeolojisi açısından halka şeklinde bir gemin bulunması ilk olarak karşımıza Çavuştepe Nekropoli'nde e, bulunuyor.
Bu da iyi. Hanifi abi. Hakan. Bu süs iğnesi değil ha.
Şöyle diyeyim, devam edecek kazı yönetici sınıfına ait olma ihtimali çok yüksek. Çünkü buradaki gömülerin birçoğu özel Urartu arkeolojisi açısından diğer kırsal kesimlerde ele geçen buluntulara baktığımızda burada ele geçen buluntuların da Çavuştepe'ye özel elit bir sınıfın mezarlığı olduğunu da söylemek pekala mümkün.
Evet, bizi heyecanlandırdı. Bu iki bin yirmi üç yılı e, Çavuştepe kazılarında yine bir ilke ev sahipliği yapıyoruz. E, atın evcil bir at. E, herhangi bir atın üzerinde kesme izleri yok. E, muhtemelen diğer parçalar da gelecek. Ama e, kafatası ve alt çenesi sağlam, yetişkin bir e, at olduğunu tespit ettik. Evet, yani sanırım belki Tür- Türkiye'de ilk.
Burada da deliği var.
Deliği var. Ortada da var.
Bu farklı.